Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Adede halkike <clears throat> ve midade kelimatike ve ridâe nefsike ve zinete arşike ve mil'es semâi ve mil'el ardı ve mil'e beynehuma. Thümme emmâ ba'd. Muhterem müminler, aziz kardeşlerim, Ezan-ı Muhammedi'nin vaktine kadar bu haftaki cuma sohbetimizde ailede ve toplumda gençlik konusunu alacağız. Yani ailemizin ve toplumumuzun istikbali gençlik. Bu konuyu inşallah ele almaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Tevfik ve yardım Allah'tandır. İlkin sohbetimizin başında Kehf suresi 13. ayeti kerime ile sohbetime başlamak istiyorum. Estaizu billah. <clears throat> Nahnu nakussu aleyke nebe'ehum bil hak. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Nahnu, biz, nakussu, anlatıyoruz, anlatırız. Aleyke, sana, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı kastederek Cenab-ı Mevla biz sana anlatıyoruz. Nebe'ehum, onların haberlerini, onların haberini sana anlatıyoruz. Bil hakki, hak ile, gerçeklik ile olduğu gibi anlatıyoruz. Onların kim olduğunu zaten ayetin <clears throat> devamında Cenab-ı Hak söyleyecek bizlere. İnnehum, kuşkusuz ki onlar fityetün, bir kısım gençlerdir. Amenu bi rabbihim, Rablerine iman etmiş bir kısım gençlerdir.
Ve zidnahum, biz onları artırdık. Hüden, hidayet bakımından onları artırdık. Evet, temyizi hüden şeklinde getirmiş Cenab-ı Hak. Ziyadeleştirdik, artırdık. Ne bakımından onları artırdık? Hüden, <clears throat> hidayet etme bakımından, doğru yola hidayet etme açısından biz onların hidayetini artırdık. <clears throat> Gençlerle alakalı olduğu için sohbetimiz kıymetli kardeşlerim, Kehf suresinin 13. ayeti kerimesiyle başlamayı uygun gördük. Ayette Cenab-ı Mevla bizlere geçmiş zamanda, geçmiş tarihte <clears throat> meydana gelmiş olan bir hadiseyi, bir olayı haber veriyor. Kral Makdanyus zamanında olan, tabi kendisini Tanrı ilan etmiş, putlara tapılan bir ortamda saraydan, yönetim erkinden <clears throat> bir kısım üst düzey memurların çocukları ve daha sonra kendilerine katılan bir çoban ve o çobanın köpeği Kıtmir hep birlikte ayrılıyorlar şehirden ve dağ başındaki kırsal kesimdeki bir mağaraya sığınıyorlar. Ve o mağarada 309 sene Cenab-ı Hak kendilerini uyutuyor ve 309 sene sonra tekrar uyandırıyor. Büyük bir mucize gerçekleşiyor. Yani vel ba'su ba'del mevt hakkun, öldükten sonra dirilmek haktır. Adeta bunu ispatlar mahiyette, ispat eder mahiyette gösterir şekilde bir mucize <clears throat> meydana geliyor ve 309 sene boyunca bozulmadan, vücutları çürümeden, bozulmadan terütaze bir şekilde uyanıyorlar 309 sene sonra. <clears throat> Kral Makdanyus tabi saray çevresi hemen peşlerine düşüyor fakat kendilerini elde edemiyor, ele geçiremiyor. Bununla ilgili tabi surenin, Kehf suresinin iniş sebebi, nüzul sebebi, ilgili ayetlerin nüzul sebebi hakkında da bir parça konuşmakta fayda var. Peygamber aleyhissalatü vesselam peygamberliğini, risaletini açıklayınca Kureyşliler, müşrikler bizden daha tecrübelidirler diye ehli kitaba, Yahudilere başvuruyorlar. Onlar da onların hahamları, din adamları kendilerine diyorlar ki 3 soru sorun ona. Eğer bu 3 soruya, 3 suale cevap verebilirse o bir peygamberdir. Yok eğer cevap veremezse peygamber değildir diyorlar. O 3 soru, bir tanesi Ashab-ı Kehf hakkında 7 uyurlar diye meşhur olmuş. Tabi sayısını Allah bilir Celle Celaluhu. Gerçek sayısını Allah bilir. Ashab-ı Kehf hakkında bize bilgi ver diyorlar. Zülkarneyn aleyhisselam hakkında bize bilgi ver diyorlar. Peygamberimize gelip soruyorlar Araplar, Kureyşliler. Bir de ruh hakkında bize malumat ver, bilgi ver diyorlar. Ruh hakkında. Bu üç soruya eğer <clears throat> peygamber olduğunu iddia eden kişi cevap verebilirse, ayrı ayrı detaylı cevap verebilirse o kişi peygamberdir, ona iman edebilirsiniz. Yok eğer cevap veremezse o kişi peygamber değildir, etrafından dağılabilirsiniz diyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Cenab-ı Hakk'a imanının kuvvetinden ve gücünden yarın gelin haber vereyim diyor. Tabi bir hikmete binaen inşallah demeyi unutuyor Peygamber Efendimiz. Zaten aynı surede Cenab-ı Hak bütün bunlara cevap verdikten sonra hiçbir şey için yarın yapacağım, edeceğim deme. Ancak illallah, inşallah, Allah müsaade ederse, Allah izin verirse de şeklinde kendisine bir ikaz, bir uyarı geliyor. Vahiy gecikince ertesi günü geliyorlar cevapları dinlemek üzere. Fakat Peygamber aleyhissalatu vesselam herhangi bir açıklamada bulunmuyor. Çünkü Cebrail aleyhisselam kendisine gelmiyor. Cenab-ı Hak cevapları geciktiriyor. Nihayet belli bir zaman geçtikten sonra Ashab-ı Kehf hakkında, yedi uyurlar hakkında, Zülkarneyn aleyhisselam hakkında ve ruh hakkında kendisine, Peygamber Efendimiz'e vahyini indiriyor.
Evet, sebebi nüzül olarak bu olayı, bu hadiseyi zikredebiliriz. Nahnu nekussu aleyke nebe'ehum bil hak. Biz gerçeklikle, hakikat ile onların haberini sana anlatıyoruz ya Muhammed. İnnehum, kuşkusuz, muhakkak onlar fityetün, öyle bir grup gençlerdir ki amenu bi rabbihim, Rablerine iman etmişlerdir. Ve zidnahum huda, biz onları hidayet bakımından, hidayet açısından artırdık. Onların hidayetlerini artırdık. Evet, ailede ve toplumda gençlerimizin çok büyük bir önemi haizdir, önemi vardır. Ailenin gelişmesi için, güçlenmesi için, toplumun gelişmesi ve güçlenmesi için gençlerimize çok büyük bir görev ve vazife düşmektedir. Tabii birçok problem, birçok sorunu var gençlerimizin. Ülkemizdeki sorunlara, gençlerin temel sorunlarına baktığımızda gençlere göre ülkemizin en önemli ilk üç sorunu tabii gençler hakkında ekonomi, işsizlik ve terördür. Gençlerin en önemli ilk üç sorunu iş sahası eksikliği, eğitimde yaşanan sorunlar, madde bağımlılığıdır, uyuşturucu. Tabii devletimiz bütün gücüyle, bütün imkanlarıyla, bütün güçlerini, imkanlarını maddi manevi seferber etmiş durumdadır. Hem eğitim sahasında, hem iş sahasında ve diğer sahalarda dört elle işe sarılmış vaziyettedir. Kıymetli kardeşlerim, gençler bir ülkenin en önemli serveti, gücü ve umududur. Bir milletin yücelmesinde en önemli faktör gençliktir. Hatırlayalım, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında gençler vardı.
Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Zübeyir, Abdullah bin Amr bin As. Yani Abadile-i Sitte'yi burada hepsini söyleyebiliriz. Sadece onlar değil ve başka öteki gençler vardı. Mesela Mus'ab bin Umeyr, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretten önce kendisinden evvel Medine'ye gönderdiği muallim olarak, bir Kur'an muallimi olarak gönderdiği Mus'ab Hazretleri vardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında toplanan Enes bin Malik, Enes bin Malik o gençlerdendir. Dolayısıyla <clears throat> gençlik toplumun da en önemli yapı taşıdır. Toplum hayatının büyük bir kısmını teşkil eden gençliğin donanımı, eğitim ve öğretimi toplumun huzuru için büyük önem arz etmektedir değerli kardeşlerim. <clears throat> Bu dava gençlerin omuzları üzerinde yükselecektir. Kıymetli kardeşlerim, tabii konumuz ailenin ve toplumun gelişip inkişaf etmesi için gençliğin önemi. Tabii Arapçada bu gençler, gençlik eşşebabu kelimesiyle karşılık buluyor. Konuya tanım açısından yaklaşırsak, an mevdu'i şebabi, gençler konusu ve devruhum fil müçtema'i ve toplumda onların rolü, nasıl bir rolü var? Eşşebabu, gençler, hümül ekseru hayaviyeten ve rağbeten, canlılık açısından ve rağbet açısından onlar ve azimeten, azimet açısından ve hamasen ve hamaset açısından ve sıhhaten, sağlık açısından ve afiyeten, afiyet açısından ve ikbalen alel hayati, hayata dört elle yönelme açısından İnsanların toplumdaki, yani genç, yaşlı, ihtiyar, bütün bu kesimlerin en canlısı, en önde olanı gençlerdir. Yani canlılık açısından, hareket açısından, rağbet açısından, davaya rağbet açısından, azimet, gayret açısından, hamasi duygular taşıma açısından, sağlık, sıhhat açısından Türk ordusu her zaman 20 yaşındadır. Hep gençtir. Türk ordusu yaşlanmaz. Hep 20 yaşında. Neden hep 20 yaşında askere alınıyor? Bundan dolayı. Onların kuvvetinden, gücünden, akıl gücünden, zeka gücünden, beden gücünden, ruh gücünden istifade etmek için hep belli bir yaşta askeri hizmete alınır gençler. Ve şebabu, gençler, hüm imadül müştemai, toplumun direğidir. Nasıl ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam namaz es-salatu imadu'd-din buyurmuş Peygamberimiz. Namaz dinin direğidir. Nasıl ki namaz <clears throat> dinin direğidir, gençler de toplumun direğidir. Feşşebabu, gençler, hüm onlar, imadül müştemai, toplumun direği hükmündedir. Ve ehemmu esbabi tekaddumihi, toplumun gelişmesi, ilerlemesinin en önde gelen sebebi gençlerin varlığıdır, gençlerdir. Feşşebabu, gençler, hümül unsuru semin ellezî yemlikuhul müştema'u ve devletu. Toplumun ve devletin malik olduğu en pahalı unsur gençlerdir. En kıymetli. Limuvaceheti kâffeti tahaddiyat. Bütün meydan okumalara karşı devletin elindeki en önemli güç, kuvvet gençlerdir. Elleti takifu emâmeha. Toplumun önüne, devletin önüne, milletin önüne çıkan problemlerin çözümünde en önemli unsur gençlerdir. <clears throat> Ve gençler toplumun gelişmesinde, ilerlemesinde, devletin ve milletin kalkınmasında en büyük amildir gençlerimiz.
Gâlallahu azze ve celle, aziz ve celil olan Yüce Allah buyurmuştur. Ve âteynâhul hukme sabiyya. Biz ona, o peygambere çocuk iken, sabi iken, henüz daha çocuk iken hüküm verdik. İsa peygambere böyle Cenab-ı Hak hüküm vermiştir çocuk iken. Yahya peygambere böyle hüküm vermiştir çocuk iken, daha çocuk iken. Yani bu gençlik o kadar önemli ki, sabavet, gençlik o kadar önemli ki Cenab-ı Hak Kerim kitabımızda daha gençken peygamberine hüküm verdiğini bize bildiriyor. Yani peygamberlik verdik, ilim verdik, hikmet verdik, hüküm verdik. Bir diğer ayette Semi'na feten yezkuruhum yukalu lehu İbrahim. Puta tapan Nemrud'un halkı, tabi İbrahim peygamber bir gün puthaneye gidip eline koca bir balta alıp bütün putları kırdıktan sonra, un ufak yaptıktan sonra bir tane büyük putu, en baş cisim olarak, cesamet olarak büyük olan putu bırakmış, kırmamış. Baltayı da onun koltuğunun altına yerleştirmiş İbrahim Aleyhisselam. Bir geliyorlar, bakıyorlar ki her taraf kırılmış, dökülmüş, putları, değer verdiği putları yerle yeksan olmuş. Bir tanesi bırakılmış. Şimdi sağ bırakılmış diyeceğim, zaten sağ değil, taş. Diyorlar ki kim yaptı bunu putlarımıza? İçlerinden bazıları diyorlar ki bir adam işittik, bir genç, bir delikanlı, feten. Semi'na feten. Feta, fütüvvet de oradan gelir. Genç demektir. Bir genç işittik biz. Yezkuruhum, onları kınıyordu, eleştiriyordu. Putlar hakkında ileri geri konuşuyordu. Yukalu lehu İbrahim. Ona İbrahim denilirdi. İbrahim diye çağrılıyor. İsmi İbrahim'dir. Böyle çevirebiliriz Türkçe'ye. Şimdi burada da baktığımızda değerli kardeşler, bu işi yapan kim? Yani sen şimdi bir sistem var, düzen var. Başta bir Nemrut var, oturuyor, zalim, gaddar.
Asan, kesen bir ceberut oturuyor. Ve sen neyine güvenerek eline bir balta alıyorsun? Hiç girmemen yere giriyorsun, hiç yapmaman bir işi yapıyorsun ve o zamanki erk, güç, kuvvetin önem verdiği puthaneye giriyorsun, bu bütün putları kırıyorsun baltayla. Bunu bir ihtiyarın yapması mümkün mü? Değil. Bunu ancak bir genç yapabilir, bir delikanlı yapabilir. Ölümden korkmayan, hayatı hakkında hiçbir endişe taşımayan bir genç bunu ancak yapabilirdi. O da İbrahim Aleyhisselam. Bir diğer ayette yine gençlerle alakalı İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Sohbetimizin başında okuduğumuz, paylaştığımız ayeti üçüncü ayet olarak burada almış. Onlar yani Ashab-ı Kehf, saray erkinin oğullarıydı bunlar. Biz Allah'tan başkasına tapmayız. Allah'ın dışında hiç kimseyi ilah olarak kabul etmeyiz. Allah'a iman ettik deyip sarayı terk eden ve ormandaki, dağdaki bir mağaraya sığınan imanlı gençler. İnnehum, muhakkak onlar fityetün, bir kısım gençlerdir. Amenu bi rabbihim, Rablerine iman ettiler. Ve zidnahum huda, biz onların imanları sayesinde hidayetlerini artırdık. Bakınız bu başkaldırıyı da yine putları reddetmeyi, sadece Allah Teala Hazretlerini kabul etmeyi kim sağlıyor, temin ediyor? Gençler. Gençlik önemli. Ailemizin güçlenmesi, toplumun güçlenmesi gençlerin şuurlanmasına bağlı. Devletimizin ve milletimizin istikbali gençlerimizin milli kültürle, dini kültürle münevver, aydın hale gelmesine bağlı. Peygamberini, Rabbini, dini mubini İslam'ı, kitabını iyi anlamasına bağlı, okumasına bağlı, kendisini geliştirmesine bağlı. Sadece bedenen değil, ruhen, aklen, zihnen her bakımdan kendisini donatmasına bağlı.
Bu ayetleri, gençlerle alakalı ayetleri sizlere arz ettikten sonra kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifini de paylaşmak isterim. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala'nın salat ve selamı onun üzerine olsun. Allah'ın elçisi buyurdular ki, bundan sonrası hadisin metin kısmı Peygamberi Zişan Efendimizin mübarek ağızlarından çıkmış olan öğüt ve nasihatlardır. İğtenim hamsen gable hamsin. Beş şey gelmezden önce beş şeyin kıymetini bil. Şebabeke kable heremike. İhtiyarlamadan önce, yaşlanmadan evvel gençliğinin kıymetini, değerini bil. Ve sıhhateke kable sekamike. Hastalanmadan, yatağa düşmeden evvel sağlığın kıymetini bil, sıhhatin kıymetini bil. İki etti. Üç, ve gınake gable fakrike. Fakirlik ve yoksulluğa düşmeden evvel zenginliğin ve varlığın kıymetini bil. Elindekini saçıp savurma. İktisat et, tasarruf et, kenara koy. Kenara koy, harcama. Dumana verme, dumana yatırım yapma. Günde bir paket içsen, değil mi? Ayda 2-3 bin lirayı kenara koyacaksın. Oysa ki 2-3 bin liralık kıyma almış olsan, et almış olsan, dolaba koysan, tarhana çorbasının içine atıp bir ay yersin, 2 ay yersin. Dolayısıyla hiçbir işe yaramayan, enerjiye dönüşemeyen, kana karışmayan, akla, mantığa, zihne, bedene, ruha zerre kadar faydası olmayan, bilakis kanser yapan, gırtlak kanseri, kolon kanseri yapan, parmakların kesilmesine sebep olan bu illeti terk etmek lazım. Bırakmak lazım. İçkidir, sigaradır, kötü alışkanlıklardır, diğer efendim uyuşturucu maddelerdir vesaire.
Ve ferâgake kable şûlike. Boş vaktin değerini, seni meşgul edecek bir takım işlerin başına üşüşmesinden evvel boş vaktin değerini bil. O boş vakitlerde ne yapacaksın? İbadet edeceksin, taat edeceksin, zikir edeceksin, tesbihat edeceksin. Evet, vaktimiz geldi değerli kardeşler. Hadisi tamamlayıp sohbetimizi bitirelim. Ve hayateke gable mevtike. Ve ölmeden evvel, ölüm gelmeden evvel hayatın değerini, kıymetini, ömrün kıymetini, değerini bil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları bize tek tek saymış, izah etmiş. Kıymetli kardeşlerim, bizleri sükunetle dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum. İl Müftümüz Ercan Aksu Bey de bugün Eflanimize teşrif ettiler. Merkezde şu an vaaz ediyorlar. Merkezi sistemle bütün köylerimize bizi de burada görevlendirdiler. Evet değerli kardeşlerim, bir kısa duyurumuz olacak. İnşallah değerli kardeşlerim, cuma namazını mütakip bütün Türkiye'de yurt içinde ve yurt dışında yapımı, inşaatı devam eden camilerimizin desteklenmesi, tamiri, onarımı ve inşaatı için sizlerin yardımlarına başvurulacaktır. İnşallah cuma namazını mütakip gücümüz yettiğince, neye gücümüz yetiyorsa, gönlümüzden ne kopuyorsa Allah'ın evlerine, Allah'ın mescitlerine inşallah desteklerinizi, yardımlarınızı bekliyoruz, umuyoruz. Cenab-ı Hak şimdiden yapacağınız yardımları dergahında makbul eylesin. Cenab-ı Hak hayr-ı hasenatınızı kabul eylesin. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, selameti üzerinize olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.